Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bu paketi açacağız. Bu paketin bir özelliği hiç birinci sezon açmamıştım. İlk defa açacağım. Beşli Shopkins. Çok heyecanlıyım. İnşallah süslerimi veya şu gördüğümüz cici çok tatlı, onu çok istiyorum. Bunlar var. Bir tane de sürpriz oluyor. Beş tane poşet, dört cici bici ve Shopkins sezon içinde bir tane sürpriz. Bir koleksiyon cebiri. Süslü elma, bu da süslü elma çok benziyor. Arkasında bir de şöyle göz gezdirelim. Burada İngilizce yazıyor. Yazılar yazılar. İkinci bir sezonda olmayan şey dondurulmuş var burada. Şu üstteki mavi olan. Onun altında da şey var. Süt ürünleri. Bir de şurada sağlık ve temizlik ürünleri var. Açacağız. Sağlık ve güzellik. Süt ürünleri dondurulmuş. Bir de atıştırmalıklar falan yerinde işte. Diğerleri aynı. Açacağız. Açıyoruz. Şimdi. Şöyle size göstererek açmak istiyorum ama bu birazcık zor. Neyse ben açayım size göstereyim. Evet arkadaşlar açtık. Şu birazcık yamuldum. Arkadaşlar şimdi şu cici boş verin, neyse sonra anlatırım size. Şu arka olarak çok güzel kullanılıyor arkası. Şimdi cicicileri çıkartalım. Bir tane sürpriz çıkıyor. on ikili de iki tane sürpriz çıkıyor tabii. Şimdi benim hiç birinci sezon şeyim yok listem. Onu çıkartıyorum buradan. Sonra açıyorum. Şimdi ben size bunların isimlerini söyleyeceğim. Çıkartayım da. Evet. İsimlerini söyleyeceğim. Evet arkadaşlar bunlar çıktı. Adlarını söyleyeceğim. Dolayısıyla size listeyi göstereceğim ama ilk önce süslü elma. Bunu bilmiyorum, bulamadım. Ee, naneli diş macunu şu. Naneli diş macunu. Çalkalı tuzluk. Bulamamıştım. Süslü elma bu da. Şimdi size bir şey göstereceğim.
Burada kutuda vardı bu. Süslenme, bu ışıltıyor, ışıldıyor. Ama bu ışıldamıyor. Onu anlamadım. Öyle. Arkadaşlar bunun adını biliyorsanız birinci seri bu. Birinci seri listesi olanlar şu an yoruma yazmayı unutmasın. Bilmiyorum. Çünkü içinde yüz kırk sekiz cicibicimizin olduğu bir tane liste var. Liste bu liste. Arkasına bakalım bir de. Toplamda ne kadar bilmiyorum. Hani üçüncü sezon falan. İnternette gördüm. Ben de dördüncü sezonları varmış İtalya'da falan, Çin'de. Ama Türkiye'ye daha gelmedi. İnternet sitesinden ben sipariş ettireceğim yakında. Arkadaşlar bu arada bu sarı poşetler dönüştürülebilen poşetler. Dönüşme işareti var. Arkadaşlar bu arada bir şey daha diyeceğim. Listede şu cicibici mesela yeşil değil, kırmızı. Karpuz falan var işte. Karpuz normal yeşil olması gerekirken o da kırmızı olmuş. Galiba basım hatası falan. Şimdi sürpriz cicibicimiz bu. Adı Susami. Çok şirin bir cicibici ama ben pek sevmiyorum bunu. Galiba ısınamadım pek. Arkadaşlar bir de ben bu videoyu Ankara'dan çekiyorum. Ankara. Kendisi benim memleketim olur. Bu cicibicileri de şu an Ankara'dan aldım az önce. Onun için çok sevimliler. Bir de birinci seri. Hiç birinci seri cicibicim yoktu. Buradan olunca oldu. Karne hediyesi böyle bir şey. Çalkalı tuzluk. Naneli diş macunu. Süslü elma. Pırıldamayan süslü elma. Sustami. Susami işte. Bulamadım ciddi bicim. Lütfen mesaj atın bunu adını. Arkadaşlar bunun adını buldum. Somonius'muş. Somonius. Fırın bölümünden yaygın. Süslü elma. Sebze ve meyve bölümünden yaygın. Naneli diş macunu. Sağlık ve güzellik bölümünden yaygın. Hep yaygın diyeceksiniz, öyle değil. Çalkalı tuzluk. Kiler bölümünden nadir. Susami. Atıştırmalık bölümünden nadir. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.